Açığı kapatacak bir hıza ulaşması gerekiyor. Volkan önde. Önde olmanın avantajını atışlara yansıtabilecek mi bakalım Volkan? Batuhan süratle geldi. Volkan vurdu vurdu düşmedi, eşitler. Şimdi düşürmeye başladılar. Batuhan, Volkan, alt sırada 3 tane kaldı Volkan'da. Batuhan 3'e 2'ler, 2'ye 2'ler Batuhan yakaladı. Volkan üst sıradan düşürmeye başladı. Batuhan hızlı olması lazım. Volkan da iyi gidiyor. Batu düşürdü şimdi. 5 tane sembolü kaldı Volkan'ın. Batuhan iyi bir atak yaptı. 5'e 5'ler. Volkan 4. Batuhan 4. Volkan. Batuhan arka arkaya isabeti buldu. Öne geçti Batuhan. Volkan. Şimdi 2 kaldı. 2'ye 1'ler. Sıyırdı geçti atışları. Batuhan atarsa kum torbasına geçecek. Düşürdü. Batuhan 1'de 1'le başladı. Büyük bir avantajı var. Volkan'ın bir sembolü kaldı. Volkan vurdu olmadı. Batuhan. Şimdi Volkan derken Batuhan. Üçüncü sayı Batuhan. Geriye düştü oyunda. Batuhan açığı kapattı ve sayısını aldı.
Evet. Ya şey vermiyorsun, o gücü vermiyorsun. Yani şey, üstlerine atman lazım. Evet biliyorum, biliyorum. Tamam. Ağrısızın var, tamam, sakin. Tamam, senin atışın bak.
Bir şey diyeceğim. Gel buraya gel. Bitti bu atış. İstanbul'da yarı finaldeyiz. İlk finalist kim olacak? Hangi isim final koltuğunu kazanmayı başaracak?
Batuhan ve Adem mücadelesi izleyeceğiz sevgili seyirciler. Batuhan 3 sayıda, hemen ardından Adem 2 sayıyla rakibinin arkasında yerini alıyor. Son parkur kontrollerini de yaptılar. İki isim de hemen hemen aynı yerde engelde şaşırmışlardı. Ve şimdi yerlerini aldılar. Hazır. Adem mi? Batuhan mı? İstanbul'da bu akşam kim ilk finalist olacak? Bu zorlu mücadeleden kim çıkmayı başaracak? Adem hızlı. Önde devam ediyor, Batuhan arkasında. Tempolar artık oldukça artmış durumda sevgili seyirciler. Kritik sayılar. Adem süratle geldi, Batuhan geldi. Volkan'ın seçmiş olduğu final atışları. Önce topları düşürüyorlar.
Aferin. Aferin. Topçuluğa çalış.
Dağıt.
Aferin. Gel bak üçü çaprazda.
Bir tanesi masada o.
Her zaman dediğim gibi
Evet gel.
Hasan arkası ortaya doğru.
Hızlı ol.
bu tip atışlarda çoklu
Evet hadi.
Kalabalık.
düşürmeleri
Güzel gidiyorsun.
Evet
en
Güzel önde gidiyorsun.
kondur.
kritik
Evet.
Sert. Sert.
Uzat evet.
unsur. Adem düşürdü, Batuhan
Evet.
Üçü
azaltıyor.
Evet aferin.
arkada. Biri masada Adem, masada direğin
Batuhan önde.
Bak burada ortadan döneceksin.
dibinde. Evet gel.
Ortadan dön.
Kalabalığa at, kalabalığa at. Sert.
Adem
Hadi oğlum.
Yukarı kondur.
az farkla kaçırdı.
Öndesin.
Şimdi düşürdü. Batuhan.
Çok iyi.
Sakin daha düşür.
Adem.
Çok iyi.
Adem'de 4 kaldı.
Tepelerini düşür. Evet, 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 evet.
Batuhan 3'te 2'ye düşürdü top sayısını.
Evet, evet, evet. Al ikisini.
3'e 2'ler.
Kondurma.
Evet.
2'ye 2'ler.
İkiye ikisini.
Evet öndesin şu an.
2'ye 1'ler.
Gel.
Evet, hadi sakin.
Batuhan baskete geçti. Atarsa kazanır.
Biri burada, ikisi arkada.
Evet.
Batuhan!
Geçtim biliyor musun?
Batuhan Karacakaya böylelikle 4. sayısını alıyor. Çok ama çok önemli bir sayı bu onun için.
Aferin sana.
Artık Batuhan adına finale bir sayı kaldı diyebiliriz.
Şunları keşke biraz erken boyasaydınız da elimize yapış.
Görmeyi biliyor musun?
İkiye döndüm oynayacağım.
He, çok iyi. Biliyordum atacağını.
Diskleri yeni boyamışlar. İnsanın eline yapışıyor abi ya. Yani oyun yapıyorsunuz, bu kadar erken disk niye boyanır mesela? Çok merak ediyorum ya. Her şeyi son dakika yapmanıza gerek yok abi. Diski elimden çıkaramıyorum ya.
Diskleri yeni boyamışlar.
Evet, top elime yapışıyor.
Elime yapışıyor abi. Topu elime alıyorum, top elime yapışıyor ya.
Şöyle baksana, şimdi değiştiriyorum.
Böyle bir şey olamaz ya.
Değiştiriyorlar şimdi, siliyorlar tabii.
Yani dünden beri ne yapıyordunuz mesela? Çok merak ediyorum yani.
Adem abiyle sen de. Aferin be. Çok iyi.
4 mü oldu? Allah'ım ne olur ya, ne olursun ya.
Alacaksın.
Ne olursun.
Heyecan yok mu? Sakin.
Heyecan yapmıyorum da lütfen alayım ya.
Aynı odak. Oğlum alıyorsun zaten. Bir şey yapma. Bu işler yalvararak değil ter dökerek olur. Karacakaya.
İşte bu.
<laughs> Aferin sana.
Topu şöyle tuttum, yapıştı elime, kaldı böyle.
Ben elime alıyorum topu yani.
Şimdi değiştirdim onu şey.
Diski alıyorum elime, elime yapışıyor. Elimden o yüzden çıkaramıyorum diski.
Oyunu tekrar bakalım ama oyundan önce.
Yeni boyamışlar ya abi, 15 dakika önce falan boyamışlar sanki yani.
Hadi.
Var mı?
Hadi Adem hadi.